İkinci e-Safe Kişisel Verileri Koruma Zirvesi'ne tekrar hoş geldiniz. Nasıl buldunuz organizasyonu?
Eee, organizasyon, eee, gerçekten çok, eee, faydalı. Hem sektör temsilcileri hem de, eee, kamu kurumu, eee, yetkilileri katılıyor. E, kişisel verilerin dönüşümü, eee, kanun, kişisel verilerin dönüşümü kanunun hayata geçirilmesi, eee, önemli bir, eee, olgu. Yani yazıldığı gibi, kanunda yazıldığı gibi olmuyor. Bu dönüşümün gerçekleştirilmesi de bir süreye tabi. Her kurum, her işletme bir, eee, proje olarak bakıp bu projeyi hayata geçirmek için çalışma yapmak zorunda. Eee, dolayısıyla burada, eee, öğrendiklerimizi, kanunun nasıl anlaşılacağını, e, neler yaptığımızı birbirimizle paylaşıyoruz. Sektör temsilcileriyle tanışma fırsatı buluyoruz. Ben çok faydalı buluyorum. Teşekkür ediyorum tekrar böyle bir...
Evet, e, yanımızda e, tekrar e, bahsetmek istiyorum. Avukat Başak Deprem var. E, bilgi güven, güvenliği ile ilgili bir e, konuda bir şey söylediniz. Benim dikkatimi çekti. Özellikle bilgi güvenliği değerlendirilmesini e, de dönüşüm sağladığını düşünmüyorum dediniz. E, özellikle iki bin on yedide başlayan düzenleme de belki de verinin geri dönüşümüyle ilgili henüz yaptırımlar e, ve yönetmelikler tam olmadığından dolayı mı acaba böyle bir şey söylediniz?
Aslında şunu ifade etmeye çalışmıştım. Bilgi güvenliği ile Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında gerçekleştirilecek dönüşüm birbirini tamamlıyor. Yani bilgi güvenliği bu konunun çok önemli bir bölümü. E, bilgi güvenliğini dışlamak söz konusu olamaz. Fakat sadece bilgi güvenliği değildir. E, birlikte çalışılması gereken bir alandır. Öncelikle bilgi güvenliğinin dönüşümünün sağlanması gerekir ki kişisel verilerin e, korunması kanunundaki dönüşümü sağlamak için. Yani öncelikli olarak işletmelerin, kurumların bilgi güvenliğine önem vermesi gerekiyor. Yani ben e, Türkiye'nin bu şartlarda hazır olmadığını düşünüyorum. Bilgi güvenliği dönüşümü sağlanmadan eş zamanlı yapmaya çalışıyoruz. Bakın işletmeler bu konuya daha çok hakim. <clears throat> Çok özür dilerim. Bilgi güvenliği dönüşümünü sağlamak için çalışmalar yürütüyor. Ama kamu kurumları, biraz önce de söyledim, en büyük veri kamu kurumlarının elinde ve orada çalışanlar bilinçsiz bir şekilde iyi niyetli ya da kötü niyetli, niyetleri önemli değil. Bütün üçüncü paylaşabilirler, kendileri için kullanabilirler ve bunun bir denetimi yok. Henüz farkındalık başlamış değil. Önemli olan bu husus. Biz Türksat Anonim Şirketi olarak kamuya ait bir şirketiz. E, bilişim dönüşümündeki katkılarımızı da düşünürsek, E-Devlet Kapısı yönetilmesi ve işletilmesi sorumluluğu kapsamında e, dijital dönüşümünü sağlamak için kamu kurumlarıyla çalıştık. Bu kapsamda kişisel verileri konu, e, kanun kapsamında da kişisel verilerin korunmasına yönelik dönüşümü de e, birlikte yapmak isteriz. Yani tecrübelerimizden faydalandırmak.
e, ve hizmet sunmak isteriz. Kamunun öncelikle bilgi güvenliği altyapısının sağlam olması gerekiyor. Bilgi güvenliğine uygun hareket edilmeli ve dönüşümün öncelikle onlardan başlaması gerekiyor.
Kamu bunu biliyor mu acaba?
Kamu henüz bu farkındalığa sahip değil.
Peki ne yapmamız lazım?
Şimdi kamuyla daha çok görüşmemiz lazım. E, kamuyu, kamuyu evet.
Daha çok etkinlikler yapmak lazım.
Etkinlik yapmak lazım. Onun dışında da kamuyu, e, kamuya sponsor olmak lazım aslında. Yani burada atamayla gelen kişiler belli bir süre atamayla tekrar yerlerine başka birilerinin geleceği bilinciyle hareket ettikleri için o kısa bir zaman sürecinde çok da fazla icraata yönelmiyorlar. Yani risk alı-, alınmıyor. Burada bir risk alınması durumu söz konusu. Gerektiği zaman biz başımızdaki, e, bizi yöneticilerimizi eleştiriyoruz. Şu şu işlemler yapılmalı, bunlar hatalı diyoruz. Bazı işlemlere engel oluyoruz ya da engel olmak demeyeyim, kişisel verilerin korunması kanun kapsamına uygun hale getirmeye çalışıyoruz. Ya burada nedir? Sözün dinlenmesidir. Orada personel, e, atanan kişi, müdür hangi düzeyde yetkili olursa olsun bilgi ve tecrübelerinden her surette, e, yararlanılması gerekiyor. Ama belli bir süre yararlanılıp daha sonra, e, bilgi orada kalıyor, başka biri geçiyor, sıfır bilgiyle tekrar ilerlemeye çalışıyor. E, kamudaki, e, bu şeyi aşabilmek lazım. Yine üst düzeyde bir belki bir yönlendirici bir mevzuat hükmü devreye girebilir.
Efendim, e, Avukat Başak Deprem'e çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Teşekkürler.